Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, senden günah işlemeyecek, günaha gitmeyecek bir irade istiyoruz. Ya Rabbi, Allah korkusunu kalplerimize yerleştir ve cennetin yolunu bizlere kolaylaştır Ya Rabbi. Ya Rabbi, dünyanın her türlü musibetleri, sıkıntıları karşısında sarsılmayan bir imanı, savrulmayan bir imanı bizlere nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. İlahi, vücudumuza sıhhat ve afiyet ver. Bu vücutla sana kul olabilmeyi, senin istediğin bir hayatı yaşayabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara düşman olan, İslam'ın kuyusunu kazmaya çalışanlara karşı bizden intikamımızı al. Onlara fırsat verme Ya Rabbi. İlahi, her birimize şuur ver. Kur'an'ın şuurunu, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın inanç değerlerini bizlere nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. وَلَا تَجْعَلْ مُصِيبَتَنَا ف۪ي دِينِنَا buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ya Rabbi, bizi dinimizden yaralama. Ya Rabbi, inanç değerlerimizi yıktırma Ya Rabbi. Ya ilahi, dünyayı kıble edinen kişilerden eyleme. Aynen üç aylarda olduğu gibi vahye doğru yürüyen, Ramazan'da olduğu gibi vahiy ile yürümeyi anlayan ve sonunda da Ramazan bayramı gibi cennette hayatını bayram bilen kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, cennet olmayan her türlü yol ve yordamdan sana sığınıyoruz. Ya Rabbel Alemin, senin cennetine ulaştırmayan her türlü düşünce ve fikirlerden sana sığınıyoruz ilahi ya Rabbel Alemin. İlahi, Allahümme inna nes'elukel huda ve tuka vel afafe vel gina. Ya Rabbi, cennetine ulaştıracak hidayetini, senden en güzel bir şekilde korkabilmeyi, iffetlice bir hayatı ve gönül zenginliğini senden istiyoruz. Ya Rabbi, sana ve cennetine ulaştıracak söz ve davranışları senden istiyoruz. Cehennemine ulaştıracak her türlü fiil ve eylemlerden sana sığınıyoruz Ya Rabbi. Ya Rabbi, sadece senin sevgini, seni sevenlerin sevgisini ve senin sevgine ulaştıracak söz ve davranışları senden istiyoruz. Ya İlahi, bizlere hidayet ver. Hidayete erdirdiğin kulların arasına bizleri de dahil eyle. Ya Rabbi, istikamet ver. Yolumuzu şaşırtma. Elimizden tut Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, gazabına uğrayan Yahudiler gibi yaşamaktan ve dinlerini saptıran, sapık yollara düşen Hristiyanlar gibi olmaktan da sana sığınıyoruz. Ya Rabbi, bizi peygamberlerin yoluna en güzel bir şekilde ulaştır. O yolda yürümeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, faydasız namazdan sana sığınıyoruz. Korkmayan kalpten sana sığınıyoruz. Kabul edilmeyen duadan sana sığınıyoruz. Kabul olunmayan amellerden sana sığınıyoruz Ya Rabbi. Ya İlahi, Her türlü derdimizi, kederimizi, sıkıntılarımızı gider. Borçlarımıza edalar ver. Ya Rabbel Alemin, hastalıklarımıza şifalar ver. Ya Rabbel Alemin, gençlerimize iman ver, şuur ver, istikamet ver. Her birimizi İslam üzere yaşat ve canımızı Müslüman olarak al ya Rabbi. Teveffeni müslimen ve elhikni bis salihin diyen Hazreti Yusuf'un duasının içerisinde bizleri de dahil eyle. Ya Rabbi, canımızı Müslümanca al ve bizi salih kulların arasında katarak cennetine girmeyi nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, evlerimize birlik ve dirlik ver. Evlerimize güzellik ver. Sevgi ve muhabbet ver ya Rabbi. İlahi, senden güzel ahlak isteriz. Ahlak güzelliğini isteriz ya Rabbi. Ya ilahi, seni en güzel bir şekilde zikredebilmeyi, seni dilimize almayı, gönlümüze almayı ve senin rızana uygun bir şekilde hayat yaşamayı, sana şükredebilmeyi ve sana kullukta yaşayabileceğimiz bir hayatı bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ey kalpleri eviren çeviren Rabbimiz, Ya musarrifel kulub, sarrif kulubena ala taatik. Bizlerin kalbini itaatin üzerine sabitle. Ya mugallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri eviren çeviren Rabbimiz, kalplerimizi, düşüncemizi, inancımızı ve zihniyetimizi dinimizin üzerinde sabitle ya Rabbi. Başka düşüncelere kaydırma ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna veşfi merdana verhamna verham mevtana bi hurmetil Fatiha. Her birimizin Ramazan bayramı mübarek.